Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni atmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bugün beraber çok şahane cıvıl cıvıl bir model yapacağız inşallah. Hiç vakit kaybetmeden hemen modelimize ve yapımına geçelim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel duruyor modelimiz. Sizler için şöyle bu kadarını yaptım. İkili tığ battığımı da geçtim. Hemen modelin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Yeni başlıyormuş gibi ipimi tığıma sabitleyip bağladım farz edin arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın hemen önümdeki tığ battına batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım arkadaşlar. İsterseniz iki defa da dolayabilirsiniz. Hemen önümdeki yine tığ battısına batıp iki, iki şeklinde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma iki defa doladım. Bu son yaptığım trabzanlı yuvanın içerisine batıyorum. iki, iki, iki şeklinde kapatıyorum. Şimdi üç defa tığıma ipimi doladım. Yine aynı yuvaya batıyorum. iki, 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 iki şeklinde kapatıyorum. Arkadaşlar şöyle kapatırken sık olmasına dikkat edin. Sık olmazsa modelimiz de düz, düzgün durmaz. Şimdi tığıma dört defa doladım. Yine aynı yere batıyorum. Bakın çok açmadan iki, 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 tığım biraz yamuk. iki, iki şeklinde tekrar kapattım. Şimdi beş defa doluyorum tığıma. Evet, beş defa doladım. Yine o yuvaya battım. Hiç ipimi çekmeden arkadaşlar iki, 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 yine iki ve iki şeklinde kapattım. Şimdi de tığıma altı defa doluyorum. dört, beş, altı. altı defa doladım. Yine aynı yuvaya battım. Yine iki, iki şeklinde bakın kapatıyorum.
Toplamda yedi defa ikili şekilde kapattım. Bakın yaprağım oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Zincirlerinizi de sıkı sıkı çekin arkadaşlar ki güzel dursun. bir, iki, üç, dört, beş tane tığ battısı atladım ve altıncıya batıp kapattım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen önümdeki tığ battısına batıp kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Önümdeki tığ battına batıp iki iki şeklinde kapattım. Bir zincir çektim. İki defa doladım. Son yaptığım yuvaya batıp iki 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 şeklinde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sıkı sıkı kapatın. Modelimiz düzgün dursun. Şimdi tığıma üç defa doluyorum. Yine iki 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 şeklinde kapatıyorum. Şimdi dört defa doluyorum. iki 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 şeklinde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de tığıma beş defa doluyorum. Evet. Yine battım. iki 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 şeklinde kapattım. Son olarak altı defa doluyorum tığıma. Evet, dolamışım. Hemen batıyorum. iki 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 ve son iki şeklinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tığ batısı atladım. Altıncıya battım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın alt sıramız bu şekilde olacak. İnşallah bu kadar anlattım, yeterli olmuştur. Hemen üst desenimize geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sırayla gidiyorum. Sarıdan sonra pembe gelmiş. Evet arkadaşlar, üst desene başlıyorum. Hemen tığıma ipimi tutturdum. Yazmama da sabitledim. Bakın üçlü zincir yapıyordum ya yaprağın önüne. İşte oraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane de zincir çektim. Tığıma üç defa ipimi doladım. Yine son battığım yere batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde alıyorum. Bakın son ilmeğimi kapatmıyorum. Tekrar ipimi üç defa doladım. Yine battım. bir, iki, iki, iki şeklinde bitirdim. Bakın yine ilmeklerimi kapatmadım. Tekrar üç defa doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde kapatıyorum. Bakın yine bütün ilmeklerim duruyor. Yine üç defa doladım. Önce bir tane aldım. Sonra iki, iki, iki şeklinde aldım. beş tane şu an ilmek tığımın üzerinde. Hepsini bir aldım, kapattım. Şimdi bir zincir çektim arkadaşlar. Tekrar üç defa tığıma doluyorum. Bakın bu gri yaprağın tam tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki şeklinde bakın kapattım. Evet, bir zincir çektim. Şimdi bakın desenimizin bu üst bölümüne geldi sıra. Burada birazcık tunus işi oluyor. Buraya dikkatli bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizler için biraz daha da yakınlaştırdım. Evet, şimdi bir zincir çektim. Bakayım çekmiş miyim? Kapattım, çektim. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın hafiften ilmeğimi büyüttüm. Çok büyütmenize de gerek yok. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen büyük yuvaya batıyorum. Kapatıyorum, çekiyorum. Tekrar batıyorum. Kapatıyorum, çekiyorum. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Zor görünse de çok kolay. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Evet, bakın on tane şu an ilmeğim tığımın üzerinde. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tunus yapıyorum. Şöyle bir tane doladım. Bakın ilk yaptığım ilmeğin arasından geçtim. Tekrar doladım. O doladığımdan bir ilmek alıyorum. Yine iki iki şeklinde gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar doluyorum. Bir ilmek alıyorum. Tekrar doluyorum. O doladığımla tığımın üzerinden bir ilmek alıyorum arkadaşlar. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Burada net göremeseniz de kendiniz yapınca net görürsünüz. Evet, tek tek doladığım iple beraber tığımın üzerindeki ilmekleri tek tek alıyorum. Evet, son doladım ve son ilmeğimi de aldım. Bir, iki zincir çekiyorum. Hiç bozmadan arkadaşlar, bakın yine ilmeklerin arası net bir şekilde görünüyor. İki zincir çektim, oraya battım, kapattım. İki zincir çektim, tekrar aynı o aralara battım, kapattım. Bakın aralar net bir şekilde görünüyor. İki zincir çektim, diğer ilmeğin arasına battım, kapattım. İki zincir çektim, diğer ilmeğin arasına battım, kapattım. İki zincir çektim, ilmeklerin arasına battım, kapattım. Tek tek hepsinin aralarına iki zincirli şöyle pimpirikler yapıyorum. Evet, son ilmeğin arasına da yaptım. Bakın ne kadar güzel oldu. Bir zincir çekiyorum ve ipimi artık koparıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen diğer yaprağımın çiçeğini de bitireyim. Son haliyle inşallah karşınızda olacak. Arkadaşlar yeşil renkteki çiçeğimi de yaptım. Hemen iplerimin ucunu kısaltıp şöyle dikkatli bir şekilde açılmasınlar diye yakıyorum.
Evet. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ütülenmediği halde çok muntazam bir şekilde duruyor. Evet, bu videom da bitti sevgili arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle yazmanın üzerinden de göstereyim. Evet, çok muhteşem bir model. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.